Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ekran kartı karşılaştırma videosuna birlikteyiz. Bugün sizlerle e, ekran kartlarının özelliklerini ve ekran kartının e, nasıl performans sergileyecek onun e, tartışmasını yapacağız. Hadi videoya geçiş yapalım. Hemen gördüğünüz gibi sol köşemizde e, bin altmışa Asus e, ekran kartımız var. kırk beş puanda. E, yan sağ tarafımızda dört G Gaming, yani oyuncu e, ekran kartı ama e, performansı düşük. otuz dokuz puan vermişler. Hemen özelliklerine geçiş yapalım. İlk önce Asus e, bin seksen ekran kartımıza geçiş, pardon bin altmış ekran kartımıza geçiş yapalım. Hemen üzerine tıklıyorum ve kırk beş puanda önde gelmek şartıyla ilk önce onun özelliklerini söyleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Asus'un e, GeForce bin altmış e, altı gigabayt fiyatları bunlar. Fiyat bilgisi bulunmamış daha. Yani Asus e, bin altmışın fiyat geçmişi grafiği bunlarmış. E, ilk önce üç binde başlamış, sonra dört bine çıkmış, sonra tekrar aşağıya inmiş. on dört on iki iki bin on dokuzda tarihinde aşağıda yuvarlanıp debelenmiş. Gördüğünüz gibi hafif bir yukarı çıkmış ve aşağıya inmiş, devam etmiş, böyle gidiyor. Şu anki e, sıfır yedi iki bin dokuz iki bin yirminin, yani bugünkü tarihin, hani bugünkü tarihin dedim yani bugünkü yılın e, sıfır yedinci ve sıfır dokuzuncu aylarında e, tarihi bunlarmış, yani düşüşte şu an e, üç yıl öncemiş bunlar. Hemen performansına geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi ekran çözünürlüğü e, üç, otuz üç nokta, hani üç yüz, üç yüz altı çarpı dört yüz dört, e, dört yüz seksen pikselde. E, Wi-Fi özelliği yokmuş. E, geldi buraya. Ekran boyutu da bir nokta yetmiş dört inç arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Hemen genel bilgilerine geçiş yapalım. İlk önce teknik bilgilerini söyleyelim. Bir bellek boyutu altı gigabayt. Bellek türü e, arkadaşlar e, gördüğünüz gibi neymiş bu ekran kartı fiyatı şeymiş. E, bellek türü bu. Bellek hızı e, iki bin iki megahertz ve bellek hızı efektif sekiz bin sekiz yüz megahertz arkadaşlar. G P U çekirdeği on iki seksen birim birimmiş, yani, yani bin iki yüz seksen birim. Bellek arayüz genişliği e, yüz doksan iki bit arkadaşlar. Bellek e, band genişliği yüz doksan iki gigabayt e, saniye hertz galiba bunlar. Geldik e, transistör mas, mes, bu mesafe e, on altı megabayt. Grafik kartı gücü yüz yirmi volt arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önerilen sistem gücü dört, dört yüz volt. Temel frekansı da bin beş yüz altı megahertz. Ee, altı e, frekansı da bin yedi yüz sekiz megahertz. Güç bağlantısı altı pinmiş. Hemen bağlantılara geçelim. DisplayPort e, varmış. E, DisplayPort'un bandı bir nokta dörtmüş. DisplayPort çıkışı iki adetmiş. H D M I girişi varmış. H D M I standı e, bu iki nokta sıfır B. E, H D M I çıkışı iki adetmiş. H D M I çıkışı desteği varmış. E, H D M I e, standı iki nokta iki. Diğer bellek e, bağlantılarda D V varmış arkadaşlar. Hemen bunları okuduktan sonra genel e, bilgilere geçiş yapalım. Grafik e, işlemcisi GeForce G T X bin altmış, yani e, bunun işlemcisi. İşlemci e, üreticisi de Nvidia'ymış. Aynı sistem. G P U mi, mimarisi yani bu Pascal'mış, kimse artık. Neyse, neyin, neyin nesi bu. V desteği, V R desteği varmış arkadaşlar. Çoklu G P U sistemi yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bağlantı bağlantı arayüzü P C e, üç nokta sıfır gördüğünüz gibi.
Direct on iki, e, OpenGL dört nokta beş, çözünürlük desteği gördüğünüz gibi e, yedi bin altı yüz seksen x dört yüz dört bin üç yüz yirmi arkadaşlar. Mark e, bu da bunlar ne olduklarını bilmediğim için söylemeye gerek duymuyorum. Gördüğünüz gibi bunlar burada. Siz okuyabilirsiniz bunları. İşlemci teknolojisi ne verdiği bulmuş arkadaşlar. Burada çok şey var. Okuyabilirsiniz kendiniz. Durum teknolojilerinde Asus Super Ally Power iki var arkadaşlar. Tasarım da tasarımcısı tasarım yani e, soğutma tipi fan soğutmak, e, fan sayısı bir adet, aydınlatma yokmuş, derinlik yüz seksen üç milim, milim, yükseklik de bir on iki nokta bir milimetre, genişlik de otuz iki milim. Arkadaşlar bunun özellikleri bunlar. Hemen diğer ekran kartına geçelim. Yani üç gigabayt ve altı gigabayt e, bunlarmış. Asus bin altmış fiyatları bulunmuş ama altı gigabaytmış. Böyle gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen diğerine geçiş yapacağım. Yani burada otuz dokuz puanlık e, G T X bin elli Ti'ye geçiş yaptık. dört G'miş. Hemen buna oyuncu şeyine geçelim. Hemen e, işlemci üreticisi Nvidia, dört gigabayt bellek boyutu varmış. Bellek tipi gördüğünüz gibi bu, buymuş. E, G P U çekirdeği de yedi yüz altmış sekiz birim gördüğünüz gibi. E, grafik kartı gücü yetmiş beş volt e, ve B V R desteği var. Gördüğünüz gibi çoklu G P U yok. P C I üç nokta sıfır bağlantı arayüzü. Gördüğünüz gibi bunlar. E, fiyat bilgisi bulunmamış yine, yani dediğim gibi. Gördüğünüz gibi M S e, fiyat geçmişi de bunlar. Grafikler bunlar. Gördüğünüz gibi ilk önce bin yedi yüz otuz dört T L, sonra bin yedi yüz otuz altı, bin yedi yüz otuz sekiz, bin yedi yüz kırk, bin yedi yüz kırk iki, bin yedi yüz kırk dört, bin yedi yüz kırk altı diye, diye gidiyor. iki bin yirmi, şey, yirmi sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinde öteki gibi geçmiş yokmuş bunun.
Gördüğünüz gibi hemen geldik temel teknik bilgilerine. Ben dört gigabayt bellek boyutu, bellek türü bulmuş, bellek hızı bin yedi yüz elli iki megahertz, bellek hız hızı arkadaşlar bin on yedi bin pardon bin yedi yüz elli iki megahertz, bellek hızı efektif yedi yüz sekiz megahertz, G P U çekirdeği yedi yüz altmış sekiz birim, bellek arayüzü genişliği bin yüz yirmi sekiz yani bit, bellek band geçişi yüz on iki gigahertz, grafik kartı gücü yetmiş, yetmiş beş volt, on dört milimde transistör e, mesafesi varmış. Grafik kartı gücü yetmiş dört volt demiştik. Önerilen e, sistem gücü de üç yüz volt. Temel frekansı da bin üç yüz elli dört e, megahertz. Bu da frekanslar bunlar. Hemen geldik DisplayPort'una varmış bu. DisplayPort'u bir nokta dörtmüş. DisplayPort çıkışı bir adet varmış. Demek ki iki tane vardı. Bunda bir tane. H D M I giriş standı varmış. H D M I standı iki nokta B aynı şekil. H D M I çıkışı bir adet. Demek ki iki adetti. H D M I standı varmış. Dediğim gibi diğer bağlantılarda D V D almış. Ee, bu da standı e, iki nokta iki. Hemen geldik e, genel bilgiler, teknik bilgilerine. Grafik e, aynı şekilde G T bin elli Ti gördüğünüz gibi işlemci üreticisi Nvidia aynı şekilde G, Gigabyte yani G P U'su yani arkadaşlar Pascal'mış. Yine aynı üretici. V R desteği var. Çoklu giriş e, yokmuş. Bağlantı arayüzü P C I üç nokta sıfır. Diğer direkt on iki. Diğerinde OpenGL yoktu galiba sanırım. dört nokta beş varmış. Çözünürlük desteği yedi yüz altmış sekiz, yedi, yedi bin altı yüz seksen çarpı dört bin üç yüz yirmi. Gördüğünüz gibi çözünürlük desteği buymuş. Ba-, hmm, Passmark bu da, e, elli sekiz nokta üç puan, on dokuz yani beş bin sekiz yüz on dokuz puanmış.